Nasıllar?
Yatırmışlar hastaneye.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Ee, ne yapacaksın?
Benim yapacağım bir şey yok. Şimdi bana burada daha çok ihtiyaç var.
Aa, ama insan kardeşini görmek istemez mi canım?
İsterim ama...
Fikret. Biz idare ederiz, sen git istersen.
Olur mu Tahsin? Seni yalnız bırakmam.
Ha, beni bırakırsın yani de kocana kıyamıyorsun öyle mi?
Annenin fizik tedavisi başlıyor birkaç gün sonra. Yalnız götürüp getiremezsin.
Hastaneye yatırırız.
Hey hey! Karın İstanbullara gidecek diye beni hastaneye mi atacaksın? İnsafsız.
Reyhan'a söyleriz, sevkini yaptırır İstanbul'a.
Kime söylüyor? İstanbul'a mı?
Olabilir mi öyle?
Olur demişti ya. Gündüzleri annem tedavide olur. Zaten senin yapacağın bir şey yok. İstediğin zaman gider görürsün kardeşini de. Biz de hafta sonları geliriz.
İdare edebilir misiniz?
Aa, niye idare etmesinler canım? Deniz pekala bakar çocuklara.
Dur arayayım da hemen söyleyeyim Reyhan'a. Tedavin İstanbul'da olsa memnun olmaz mısın anne?
Aman benim için fark etmez. Fikret'in işi görülsün yeter ki. Kardeşini görsün, yazıktır.
Bunları konuşmadan iyileşmenin bir yolu olsaydı keşke. Anlattıkça hatırlıyorum. Hatırladıkça canım acıyor.
Bir süre sonra acıtmayacak. Başkasının başından geçmiş gibi etkisi hafifleyecek. Giderek yok olacak.
Bunu ne kadar istiyorum bilseniz.
O zaman hayırlı uğurlu olsun.
Hala istekli değilim Oğuz Bey. Yani kusura bakmayın ama ya emlakçı arada olsun istemiyorum.
Ben emlak brokerıyım. Evinizi değeriyle satacağım. Size bir yükümlülüğü yok ki. Siz pazarlıksız istediğiniz parayı alacaksınız. Ben komisyonumu karşı taraftan alacağım. Daha yüksek bir fiyata satacağım, göreceksiniz.
Ee, o nasıl olacak?
Ee, yüksek satarsam da üstünü paylaşırız. Fifty fifty. Ayrıca bir hafta içinde satamazsam ilanı çekerim.
Kendinize bu kadar güveniyorsunuz.
Ee, evet.
Anlaştık o zaman.
Pişman olmayacaksınız.
Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Bahçeye çıkarsınlar seni istersen.
Sonra.
Dinlen. Görüşürüz Leyla'cığım.
Görüşürüz.
Hilal Hanım, daha önceki danışmanının numarasını buldum.
Teşekkürler Aslı.
Rica ederim.
İki kere çekilsin dedim mi?
Ha, söyle.
Efendim?
Oya Hanım merhaba. Ben Doktor Hilal Andaç.
Hangi hastane pardon? Anladım, evet. Buyurun efendim.
Sizi eski bir danışanınızla ilgili bilgi almak için rahatsız etmiştim.
Estağfurullah, buyurun lütfen. E, ismi nedir?
Leyla Tekin. Hatırladınız mı?
Tabii hatırladım. Evet, tabii.
Şimdi hastanemizde kendi isteğiyle tedavi altında. Majör depresyon teşhisiyle yatıyor.
Anladım.
Ne oldu?
Sizinle en yakın zamanda karşı karşıya konuşmak istiyorum. Bugün mümkün olabilir mi mesela?
Olabilir, ben gelirim hastaneye.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim. Görüşmek üzere.
Kötü bir şey mi?
Leyla hastaneye yatmış.
Hangi Leyla? Ha,
Doktoru benimle konuşmak istiyor.
anladım. Ee, durumu kötü müymüş?
Öğreneceğim.
Versen bana.
Ayaklarınıza sağlık, teşekkür ederim.
Teşekkür ne demek ayol? Uğrarım yine.
Bir ihtiyacın olursa ara ne olur Hayriye teyze.
Tamam yavrum.
Yarınki provayı da iptal edeceğim, merak etme. Şimdi ararım ben kadını. Gelemeyecek derim.
Yok yok deme. Yeni müşteri. İlk günden gelemiyoruz demeyelim.
E, bu halde gidebilecek misin?
Giderim, ne yapayım? Kafam dağılır. Çalışmamız lazım Nehir.
İyi o zaman. Hadi sıkma canını. Her şey yoluna girecek, göreceksin.
İnşallah.
Hadi canım. Allah yardımcıları olsun.
Daha iyice misin?
Rahatsız olma çocuğum.
Baba çay mı içersin, kahve mi yapayım?
Hiçbir şey istemem. Sen Cem'e sor.
Ben de içmem, sağ ol, teşekkür ederim. Zaten gideyim ben, almam gerekenleri alayım.
Tamam canım.
Sen de izninden bir şey anlamadın oğlum, kusura bakma.
İyi ki zamanında gelmişim. Sizleri görmeseydim daha da merak ederdim.
Sağ ol evladım.
Sağ ol yavrum.
Şimdilik hoşça kalın.
Hadi.
Lütfen kalkmayın, misafir değilim artık.
Tabii.
Bugün gitmiyorsun değil mi? Akşama geleceksin.
Burada yarın gidiyor.
Akşam güzel bir yemek yeriz ailecek.
İşlerimi hallettikten sonra bir de annemlere uğrayayım diyorum. Belki yemeği orada yer öyle gelirim.
Tabii. Nasıl istersen evladım.
Kaçta olursun annenlerde?
Bilmem, ararım gidince. Yemekten sonra da gelirim hemen.
Yok, onun için sormadım. Ben de gelirim akşama.
Gel tabii, çok sevinirim.
Görüşmeye başladılar ya nasıl olsa. Git ya, memnun olurlar.
Hoşça kalın.
Güle güle çocuğum.
Ayşe, gel sen benim yanıma.
Teşekkür ederim.
Teşekkür edecek bir şey yok. Normalde böyle olması gerekmiyor mu zaten?
Akşama görüşürüz.
Güle güle canım.
Leyla'yı bir arayalım istersen.
Akşam doktorunu ararız.